Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Skillsiz mimlen Play Online'da arkadaşlar büyüklerin yanına gidip onları öldürmeyi deneyeceğim. Arkadaşlar büyüklerin yanına hep gidiyorum ama hiç öldüremiyorum. Hemen böyle başlayalım haritada. Yanında gezeceğim, dileneceğim. Birinci olmaya çalışacağım. Ben hiç Play Online'da birinci olmadım ama diğer şeyde otuz kere birinci olmuşumdur. Burada hep birazcık kasıyor arkadaşlar. Burada ilk ona bile girememişimdir. Ben burada hiç oynamıyorum zaten. Büyüklerin yanına gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bir tane büyük arayacağım size. Aha. Bunların yanında duracağız. Bunların ölmesini bekleyip hepsinin ama hepsinin biz toplamaya çalışacağız. Selamun aleyküm kanka. Anan ya. Oha ya. Çekmiyorum reklamınızı meklamınızı. Umurumda değilsiniz. Bana ne? Moda live'mış maymış. O da live he, o da live. Artistler. Hadi hadi. Büyük arayacağım. Aa! Arkadaşlar ben bir büyük arayıp geleyim. Ya aga. Daha demin bir gelip bana kafa attı, dedim ki ben ne yaptım? Play Online'a girmemişim. Bu online olduğu için arkadaşlar. Oo, kırk beş bin. Say my name. Say my name işte. Bunun yanında gezeceğim. Bu kesin onuncu falandır. Cüş, bu senin parçan mı? Şşt lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Oho. Hepsi benim. yetmiş ikincilik. Ben planlığa girdim değil mi? otuz iki bin birinci. Birinciyi öldürmüşüz. E birinciyi öldürsek birinci olursun. Mal mısın Emir? E birinci de kırk beş bin yazmıyor. Oğlum ben üç binim lan. Oğlum bu üç binmiş.
Ya aga birinci değilmiş bu, ben kırk otuz yedi binim sandım ya. Sol alta bakın üç binmiş, elli dördüncüyüm ama. onuncu olmak için zaten yirmi bin olmak gerek. yirmi bin olmak içinse yirmi, yirmi bin olmak gerek yani. Ananın. Amerikalı versus Polonyalı beni arasına aldı. Yardım edin Türkler. Beni evlerine götürüp bana işkence edecekler biliyorum. Teşekkür ederim minik çocuk. Hop. Teşekkürler küçük oğlan. Evet arkadaşlar elli üçüncüyüm. Kaçıncıydım ya? elli beşinciydim zaten. Aa bak ekran gene şey oldum. Arkadaşlar ben bu oyunda yapmamız gerekenin bence adamların yanında pusmak olduğunu düşün. Ananın. Hayır. No. Nah sararsın. Salak. <laughs> Saramadı oğlum. Gerizekalı. Çok komiktin. Sarsaydın ama ben seni içinde de öldürürdüm seni. Arkadaşlar bu arada benim içimde beni çok kişi öldüren oldu yani. Ben yanlışlıkla çarptım bilerek. Oğlum minikler gelip bana niye kafa atıyor? Bak bak bak. Ha buna bak. Gördün mü? Ne ya? Oğlum ben niye aldıkça düşüyorum? ellinciydim, elli ikinci oldum. Hadi arkadaşlar büyüklerin yanına gidip gelelim. Ya ya abi böyle hata mı oldu? Ya arkadaşlar bir yanına geldim, Mobizen'e tıkladım. Ya mobizen kendini sola attı bakın. Buradayken kendini buraya attı. Hareket etme, şuradaki hareketi hareket etme tuşu kayboldu. Abi böyle şey mi olur ya? kırk, kırk beşinciydim. Burada birisi ölmüş gibi. Üf, çok fena sinirim bozuldu ya. Abi böyle bug olabilir mi? Ya sen tam bir geri zekalısın. Ne istiyorsun benden? Çok gıcık ama devam edeceğim. Çok gıcık, çok gıcık, çok gıcık, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Florina senden nefret ediyorum. Bir dahaki bölümde ise birinci olmaya çalışacağım. Birinci olmak dünyanın en kolay işi. Çaktırmayın, çok uykuluyum. Daha demin birinci olma videosu çektim. Beşinci oldum. Arkadaşlar çok uykuluyum ya. Uykulu uykulu video çekiyorum. Çektiğim gibi de atarım bunu saat üç gibi.
Of, birinci bulup. Yok yok yok, öleceğim. Onuncuya bakın. Öl. Bakın onuncuya. Arkadaşlar videoyu ikide bir durdururum çünkü şerefsizlerim, ben reklamı boş durduk yere yapmak istemiyorum. Bir tane kocamanı öldürdük. Herhalde çaldılar arkadaşlar, bilmiyorum o. Ya çok büyüktü arkadaşlar. Öf, başlayacağım şimdi ya. Daha demin ölmem, ölmem sebebi bu arada arkadaşlar onuncu yani onuncu sekiz bindi, çok kolaydı. Ben o zaman on on beşinci falandım. Yani daha deminkiyle kıyaslarsak ben daha demin kırk altıncıydım ya. Şu an yirmi üç bin, birinci kırk dört bin. Büyük bulup geliyor. Aha. Büyük bulup gelmiyorum. Büyüğün yanındayım. Şimdi senin kafan, senin kafanı bulmak lazım. Senin kafan nerede? Hey abi, beni içine alır mısın hayranınım? Dur dur dur, çok küçüldüm. Aga aga. Ya gerizekalı. Ya sen tabi beyinsizsin ya. E şimdi ben öyle bir adamı nereden bulacağım öyle ya. Cık, akılsız. Abi derdiniz ne ya? Abi gelip niye birine kafa atıyorsunuz sizi? Uf, işsizler ya. Abi yanlışlıkla yaptım havasına yatar şimdi o görsem. Ya beynine. Tabii sen idealsin. Bana bak, beni öldürmeye çalışma. Ben senin yanında bir sığıntıymışım gibi düşün. Ama ben seni öldüreceğim. Nah. Deneyeceğim. Ya. Seni öldüreceğim. Öldüğümde de daha bir şey yapmıyorum. Lanet olsun bu dünya. Ya aga. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Birilerini rahatsız edebildik bence. Arkadaşlar video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha deminki, daha demin bir tane video çektim ve gerizekalı gibi videoyu durdur bitirirken video bit durdu. Bakın beş skor on üç bin ama Play Online'da değil. Evet arkadaşlar, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hadi bir yüz abone yapalım beni. Görüşürüz ve bye bye.